Aa, merhaba Asil. Asil bebek uyan. Acıktın mı? Acıkmadın mı? Uyandın mı? Aa, Asil bebek ağlıyor. Ona hemen emzik verelim. Emziğini düşürdü arkadaşlar. Tekrar verelim. Neden atıyorsun emziğini? Emsene. Al bebek, em emziğini. Aa, bu emziği tutmayacak arkadaşlar. Aa, başka emzik verelim. Şurada bir emzik daha var. Al bakalım Asil bebek. Beğendin mi emziğini? Al bakalım, beğendin mi emziğini? Aa, bunu da beğenmedi arkadaşlar. Ne yapacağız? Ne versek ki? Ah, bunu verelim. Al bakalım Asil bebek. Aa, suyu çok sevdi bu Asil bebek. Güzel mi su? Beğendin mi suyu? Ay, Asil bebeğin uykusu gelmiş. Hadi onu piş piş yapalım mı? Piş, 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 piş. Aa, Asil bebek uyudu arkadaşlar.